Rasyonel. Uzun zaman oldu, ey ahali. Ringde bir kral, Muhammed Ali. Ama bugün moralim düşük, herkes bana küsük. Bütün herkesler arkasını dönük. Ve de vardır hayalim, ama hepsi sönük. Orada yangın var, itfaiyeler hepsi de körük. Herkesler arkasını dönük. Ve de vardır hayalim, ama hepsi sönük. Orada yangın var, itfaiyeler hepsi de körük. Ben çay içmeyi severim. Kahve olsa şekerli içerim. Yok, saçmalamıyorum. Kafam biraz geri yapılı, Hep geçmişe takılı ve yüreğim yaralı. Bu kalp susmak bilmez. Gelen vurdu, giden vurdu. Kalp susmak bilmez. Gelen vurdu, giden vurdu. Hiçbir şey yerinde durmuyor, ne yapsam olmuyor. Flaş çakan mezar taşında fırtınam durulmuyor. Tamamladığım zaman yavaştı şimdi günler an gibi. Kaçtığım bir gerçek şeytanım, tamam dedim. Kimse benle kalmıyor, akıp giden zaman gibi. Kendi nezdimde galibim, yüzüm tekti yani. Yardıran yanık yürek yalancı yani yar gibi. Beni kader sever mi? Bazı uyanıklar talibi. Yaşanmışlık aştığım kabul etmez bir haneci. Boğuldum bildiğin bugün kafam roket gibi. Taşra kurnazım yavaşça kaçtı gitti, bitmedi. İnsanların durmayan ve bitmeyen talepleri. Arsız onca kahpenin başında yok hesap falan. Serte bağladığımda bağlı kanunen hesaplarım. Bazen oldu kankayım bu darlayan dumanlara. Derdim erge çaldığın yalan kokan cevapları. Ben kuyudayken yanımda olana zirvedeyken tahtımı veririm. Mixler sizden patlama, bizden gençler dermiş Özkan Baba. Hiçbir şey yerinde durmuyor. Ne? Gelen vurdu, giden vurdu. Ne? Kalp susmak bilmez. Gelen vurdu, giden vurdu.